Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla karşınızdayız. Bugün sizler için Sen Çal Kapımı dizisinden yepyeni görüntüler getirdik. Bildiğiniz üzere bugün günlerden Sen Çal Kapımı günü ve yeni bölümümüz var. Yeni bölümümüze ise son dakikalar kaldı. Herkes yeni bölümü heyecanla bekliyor. Biz ise sizler için bölümü beklerken altıncı bölümden gelen yepyeni görüntüler ve kamera arkası kareleri sizlere sunuyoruz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin bugün Instagram'dan çok aktifdiler. Çünkü bugün günlerden Sen Çal Kapımı günü. Her iki oyuncumuz da yepyeni fotoğraflar, videolar paylaştılar ve fanlarını sevindirdiler. İşte arkadaşlar, birbirinden güzel rengarenk fotoğrafları sizlere video şeklinde topladık ve sunuyoruz. Arkadaşlar, biliyoruz ki birçoklarınız Instagram'dan takip edemiyorsunuz. Bunun için de biz sizler için YouTube kanalımızda yepyeni fotoğrafları, görüntüleri yayınlıyoruz. Umarız beğeniyorsunuzdur. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, iyi seyirler.